Arkayı da açsana. Çek abi suyun akışını. Bayağı bollar. Oraya koyunca gelir. E, muhtar çıkmıyor. Şöyle. Ay maşallah ne akıyorlar.
Sesli alıyorum.
Heh. Tamam. Kurnetik olacak işte ya böyle.
Sen şunu sağını solunu bana
Ha, azıcık o yanıyı böyle. Az. Ha, tamam. Az, az abi. Ha. Tamam, kurun böyle olsun. Duvar da buna tam dik olsun. Tamam.
o sorun değil.
Zaten su çok iyi oldu yani.
Yoktu. Bayağı yukarıda var.
He.
İşin rast gelsin, hayrınız kabul olsun.
İşte buraya gelen çok teşekkür ederim amcacığım.
Ben de teşekkür duydum.
Çok sağ ol. Su da burada çıktı. Dedik ki bu su boşa gitmesin. Başyayla köyü için hem bir hayır olsun.
Evet.
Benim kızıma rahmet okusun.
Okuruk, her zaman okuruk.
Çok teşekkür ederim.
Ee, Muhammed ümmetinin hepsine okuruk.
Çok sağ olun.
Buna
Sağ olasın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne ettin hocam? Hallettin mi işleri?
Onu hallettik abi işte şeş.
Ekrem Çavuş.
Çok güzel olmuş.
Ne güzel bak işi rast gelsin.
Taşı da böyle olacak inşallah.
Teşekkür ederim.
Allah bin kere razı olsun.
Sizden de olsun. Ne güzel.
Laleler güzel mi usta?
Seksen bir arkasına bağlı.
Hemen kısa bir açıklama yapalım. Ondan sonra da bitirelim. Oturalım amca.
Öyle ses yok.
Yok ben böyle istedim.
Öyle olmaz.
Öyle olsun.
Riya akacak.
Yok, yan olmaz.
Su böyle olacak.
Yan olmaz.
Evet.
Niye? Boru, boru arkasından gelecek.
Yok. Boyraz ediliyor.
Doğru. Bir kahve.
Bir TÜBİTAK projesi kapsamında bölgede işte bir fay kazısı yaparken fay kazısı içerisinden büyük miktarda bir su çıktı. Biz de bu suyu tahliye etmek için bir drenaj kanalı açtık. Ve suyu da dedik ki zayi etmeyelim. Hazır böyle bir suyu bulmuşuz, kırsaldayız. Bu köye bir hayrat yapalım, bir çeşme yapalım. Ben de işte o çeşmenin bütün maddi tarafını kendim olarak, kendim ve eşim karşılayacağız. Ve bunu da sekiz ay önce kaybettiğimiz kızımızın hayrına yapmak istiyoruz. Bunu Muhtar Bey'le konuştum. Onlar da sağ olsun köylüleriyle istişare ettiler ve kabul ettiler. İşte bugün biz de burada hem çalışmamızı gerçekleştirirken hem de Altınyayla'nın Başyayla köyüne bir çeşme kazandırmış olacağız. İnşallah köyün hayvanları, insanları, yabani hayvanlar gelip buradan Sebeplenecekler. Kazı yaptığımızda bu kadar suyun çıkacağını düşünmüyordum. Bu kadar çıkan güzel bir suyun da tatlı suyun da boşa gitmesine gönlümüz el vermedi. Biz de bunu Başyayla köyüne kazandırmak istedik. Sağ olsun onlar da kabul ettiler. Yani çalışmamızı yaparken kırsal bir alanda tatlı suya ulaştık. Böylelikle de bu suyu drene ettik. Belli bir şekilde kaptajladık, borulayıp bir çeşme haline getireceğiz. Bu getirdiğimiz çeşmeyi de köye hayrat olarak veriyoruz. Allah hepsinden, köylülerden de razı olsun. Geçmişlerimizin rahmetine gayet güzel bir iş olduğunu düşünüyorum.
Allah hocamdan ve ekibimden Allah razı olsun. Ee, su çıktı. Güzel de su, suyumuz var yani. Burada dedi ki ben hayrata bir çeşme yaptıracağım. Kızımın hayrına. Ben de hocama dedim bizim de elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız dedik. Malzememizi falan getirdik işte. Ustamızı tuttuk. Ee, suyumuzu da işte en kısa zamanda akıtacağız inşallah. Güzel de su var yani. İşin gerçeği ben bu kadar su beklemiyordum. Hani şimdi biz e, bir okulu yaptırıyoruz. Temelleştik. İki parmak su çıktı. Ama buradaki bayağı e, çok bir su. Biz bu kadar su beklemiyorduk yani. Güzel suyumuz çıktı. Yani hocamdan ve ekibimden Allah razı olsun. Allah hayrını kabul etsin derim.
Hocam Sivas'tan geldi Başyayla köyüne deprem nedeniyle deprem payı geçiyormuş. Başyayla, köy, Başyayla köyünün tahminen iki, iki bin, e, iki kilometre yukarısından deprem payı geçiyor. Onu, onu kazı yaparken orada su bulduk. Buldu kazı yaparken. O suyu hayretine Başyayla köyüne akıtıyor.
Benim okul işi falan çok yoğun.
Ha, hayırlı olsun hepsine. Hayırlı olsun.
Ben Sivas'tan geldim vallahi.
İyi, çok bana ne ya.